Bu videoya sponsor olduğu için Monofor'a çok teşekkürler. Halil selam.
Selamlar Tarık.
Nasılsın? Tekrardan hoş geldin.
Teşekkür ederim. Seni görmek güzel. Seni gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Sanki geçen yaptığımız çekimi bir saat önce yapmış gibi hatırlıyorum ben ama yoksa zamanda kırılma mı yaşıyorum?
Çok hızlı geçti ama sanki bıraktığımız yerde gibiyiz. Arka plan falan böyle. <laughs> Duruyor hepsi.
<laughs> Evet, yine dizmişsin kitapları ince gibi. Maşallah güzel kitap okuyorsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Halil, merak ettiğim bir konu var. Çay kahve insanı çıktıktan sonra hayatında neler değişti?
Önce şunu itiraf edeceğim Tarık. Bu kadar güzel yorum beklemiyordum. Bu kadar istek olacağını beklemiyordum. Bu senin kanalın etkisi. Ellerine sağlık. Çok başarılı işler yapıyorsun. Başarın daim olsun diye diliyorum. Şöyle bir şey hissettim. Her yorum yazıldığında bakıyorum nasıl cevap vereceğimi, nasıl teşekkür edeceğimi bilemeden okuyorum böyle. Utanma olur ya böyle, hani o duygu oluşuyor. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bunu hissettiğin için çok mutlu oldum. İçimden diyorum tabii, oraya yazmıyorum. İnsan insanın aynası diyorlar ya. O insanlar da bende böyle şeyler görmüşse kendilerinin güzelliğindendir. Benim ek bir katkım yok kesinlikle. Çok teşekkür ederim onlara. Bu hisleri hissettim. Ekrem abi aradı. <laughs> Onun sesini duydum. Seninle konuşmuştuk. Yani bu videoda o kadar yad ettikten sonra aramamak olmazdı. O kadar vefasız değilim. Aradım. Onun bir sesini duydum. Çay kahve insan benim hayatıma çok güzel şeyler kattı. Senin kanalını ne kadar çok arkadaşım izliyormuş iş yerinde. Ne kadar çok insan biliyormuş. Gerçekten güzel şeyler yaşadım. Bir haftam çok dolu dolu geçti. Birçok mail aldım. Dönemediğim arkadaşlar var. Burada Tarık'la o soruları da yanıtlayacağız beraber. Umarım onların gönlünde yapabilirim. Ne mutlu olur o zaman bana.
Ekrem abi kısmına geleceğim. Ekrem abi aradın dedin. Kaç yıl sonra görüştün Ekrem abiyle?
Düğünümde gelmişti Ekrem abi en son. Düğünümde 3 sene önceydi. Orada görmüştüm. Çocukluğuna dönüyorsun o an. Gene aynısı oldu. İş yerinde aradım. Sesini duydum. Muhteşem naif cevaplıyor. Zaten hep hayran bırakıyor beni kendine. Gene öyle muhabbet ettik biraz. Yani 3 senedir görüşmüyormuşum, konuşmuyormuşum. Konuşmuş oldum. Çok da mutlu oldum.
Ekrem abiyi seviyoruz. Ekrem abiye buradan bol bol selamlar o zaman. Bu süre zarfında birçok soru geldi haliyle Halil. Senin kendi kişisel e-postana, keza benim özel e-postama, keza kanalın yorumuna, keza topluluk sekmesine video o kadar çok tutuldu ki hani aslında baktığımız zaman YouTube ekosistemine çok az izlendi ama ortalama bir ekosistemden bahsedersek bizim ekosistemden güzel bir izlendi ve geri dönüşü oldu. En azından genç yetenekli arkadaşlarımızın bu noktada hevesli olduğunu gördük. Hazırsan bize gelen sorulardan böyle sana sorarak başlamak istiyorum açıkçası. İlk sorumuz, İngilizce öğrenmek için bir metot önerin var mı demiş Halil.
Burada kendi yöntemimi anlatmak istiyorum ama lütfen arkadaşlar onu evirin, çevirin, kendinize göre Değiştirin çünkü her insanın kendine göre öğrenme yöntemleri var. Benim yöntemim Memrise ve Duolingo diye iki tane uygulama var. Onları kullanarak başladım. Memrise kelime hafızanızı geliştirmek için kullanabileceğiniz bir uygulama. Duolingo da temel seviyede sizin İngilizce öğrenmenizi sağlayacak. Ardından çok zor biliyorum ama Türkçeyi mecburen hayatımızdan çıkarmak zorunda kalacağız. Sevdiğimiz her şeyi İngilizce yapmak zorunda kalacağız. Bu başlarda çok acı veriyor, rahatsız ediyor ama o rahatsızlık hissi sizi öğrenmeye itiyor. Altyazıları kapatıyoruz. Game of Thrones izliyoruz. Altyazılar kapalı. Korkunç. <laughs> Ne entrika dönüyor acaba? Başta böyle bakıyorsun. Boynu bükük. <laughs> Ne dönüyor ki orada diye. Orası çok zorluyor insanı. Beyni sıkıştırıyorsun böyle. Böyle kabuklarını arasını sıkıştırıyorsun. Öğren, anla. Çünkü seviyorsun. Oyunlarda kesinlikle acı bizi itiyor ileri.
Çile çekiyoruz, acı çekiyoruz.
Sürekli itiyor. Podcast'ler dinliyoruz. Ama sevdiğimiz güzel podcast'ler, böyle içeriğinin iyi olabileceğini düşündüğümüz podcast'ler, TED Talk'lar dinliyoruz. Başta 2-3 cümle anlaşılıyor. Sonra boş, böyle bakıyoruz gene. Başlarda bunlar olacak arkadaşlar. Lütfen bakın, hiç kendinizden sakın umudunuzu kesmeyin kendinizden. Umudumuzu sakın yitirmeyelim. Başta olacak, ilk bir sene böyle geçiyor. Okuduğumuz hiçbir şey anlamıyoruz. Yaptığımız hiçbir şeyden zevk almıyoruz. O diziler altyazısız izleniyor ya, gelin sorun yani siz de yaşayacaksınız. Ama onlar bittiğinde kendinizi hazır hissetmeye başlıyorsunuz. Artık bir şeyler anlıyorsunuz. Artık o yapılan espriye podcast'te gülmeye başlıyorsunuz. Onların kendi kültüründeki komedi anlayışını anlamaya başlıyorsunuz. Artık değişiyor işler. Artık zarlar yeniden atılıyor. Kartlar yeniden karılıyor. Artık sizin için yeni bir dünya var. Asıl motivasyonumuzu hatırlayacağız. Motivasyonumuz neydi bizim İngilizce öğrenmekte? Bizim yazılım dünyasında ne yapmak istediğimizi, hangi metotları öğrenmek istediğimizi öğrenmekte. Biz doğruyu nasıl buluruz? Doğru neredeydi? İngilizce'deydi. O yüzden öğrenmeye başladık. O zaman çok kral insanlarla tanıştıracağım şimdi sizi. Bjarne Stroustrup. Bu insan C++'ın yazarı, Yoda'sı. Yazılımın Yoda'sı. İçimizdeki force'u dışarı çıkarabilecek insan. Onun bütün videolarını, bütün içeriklerini, bütün makalelerini İngilizce okuyoruz. Makalelerini özellikle ayın makalesi seçiyoruz. Onu anlayana kadar, her kelimesine kadar, anlayana kadar büyük bir sabırla okuyoruz. Bunları yapmaya başladıkça artık yeni ihtiyaçlar duymaya başlıyoruz. İngilizce daha fazla kitap okumaya başlıyoruz ve hayatımıza İngilizce yerleşmiş oluyor. Sonra bir switch atıyor, bir tık diye. Okuma anlamında bir switch. Okuduğunuz her şeyi anlamaya başlıyor. Belki başlarda çok iyi konuşamıyorsunuz. Belki dinlediğiniz her şeyi çok iyi anlamıyorsunuz. Ama okuma anlamında her şeyi anlamaya başlıyor. İşte bu bizim kırılma noktamız. Bizim metodumuz bu dostlar. Umarım sizde de işe yarar. Benim 2 sene sürdü. 2 sene sabredin, dişinizi sıkın. 2 sene geç bir süre biliyorum ama itiraf ediyorum yani. Cesaretlenin diye itiraf ediyorum. Böyle anlamadan etmeden geçiriyorsunuz ama ondan sonra bir switch atıyor. Wow diyorsun, bu böyleymiş. Burada bunu diyormuş. Korkunç güzel geliyor. Artık ondan sonra her şey o kadar daha tutkulu geliyor insana. Tüm yazılım metodolojileri bunu burada yapmışlar. 1978'de şu yazılımı yapıyorlarmış. Bak şu hatayı yapmışlar falan diye hepsini okuyup öğrenmeye başlıyorsunuz. Daha çok sabırdan ve iradeden geçiyor. Çünkü acılı bir süreç. Kendi dilimiz olmadığı için, günlük hayatta annemizle konuşmadığımız için çok zor bir süreç oluyor. Ama mecburuz ve inanıyorum ki bu kadar iradeli çalışırsak, disiplinli çalışırsak bence hallederiz.
Halil Hoca'yla İngilizce öğreniyorum serileri yakında Çay Kahve İnsan'da. Ağzına sağlık Halil. O zaman ikinci sorumla devam ediyorum. Gerçi bunu ilk videomuzda sormuştum ama burada biraz daha detaylandıralım istersen. Güncel kalmak için neler tavsiye edersin diye bir sorumuz daha gelmiş.
The Old Reader diye bir site var. Blogları, takip ettiğimiz blogları oraya kaydedip her yeni gelen bildirimi, her yeni gelen blog yazısını takip etmemizi sağlıyor. Blogları takip etmek için ben bunu kullanıyorum dostlar. Çok da yararını görüyorum. Burayı blog cehennemine dönüştürmediğimiz sürece bir 10 tane falan güzel oluyor. Ben onu yaptım daha önceden biliyorum. Böyle bir 20 tane falan takip edemiyorsun. Ondan sonra kaçıyor zaten. 10 tane falan blog takip edip orada günlük sabah kahveni alıp bir bakıyorsun. Sonra diyorsun ki burada yeni bir blog gelmiş. Aa bak Unity şunu yapmaya başlamış. Aa Gamasutra'da şu olmuş deyip okuyorsun. Bu güncel kalmanı bir adım seni yakınlaştırıyor. Podcast şart. İkinci söyleyeceğim adım bu. Podcast şart. Podcast önerisi olarak da <laughs> şunu söyleyeceğim. Girişimci muhabbeti var. Ben dinliyorum. Çok da eğlenerek dinliyorum. Yazılımdan biraz uzak ama aynı zamanda yazılım dünyasının da içinde. O yüzden güncel kalmak adına podcast olarak bunu tercih edebiliriz. Çay kahve insan kesinlikle takip ediyoruz. Çünkü güncel kalmak için burada benim çok sevdiğim insanların videoları var. Kesinlikle izleyin. Birazdan onlara da değineceğim. Onlardan da konuşmak istiyorum bu konuşmanın içinde. CPP Cast diye bir podcast var. Benim çok sevdiğim bir podcast. Jason Turner'ın podcast'i. Güncel kalmak için ben kendi adıma bunu dinliyorum. Ama başka dillerde, örneğin JavaScript yazan bir arkadaşımız kendi alanında, JavaScript alanında uzman birinin podcast'ini bulup dinleyebilir. Burada anahtar kelime podcast. Güncel kalmak için güzel bir yöntem. Çünkü anlık konuşmalarda, karşılıklı konuşmalarda insanlar eteklerinde neler varsa döküyorlar. Bütün taşları döküyorlar. Ve bütün bilgileri bize kapmamız için ortaya bırakıyorlar. Biz de onları alıp işliyoruz kafamızda. Bu güzel bir yapı oluşturuyor. Güncel kalmak için diğer metotlardan biri de özellikle Unity'yi takip ederken bunu yapıyorum. Unity Copenhagen 2019 vardı örneğin. Kendi konferansları Unity'nin. Onları kesinlikle Unity Developer olan herkesin izlemesi gerekiyor. Çünkü bütün özelliklerini, bütün sırlarını orada anlatıyorlar. Ve size şey diyorlar. Bakın böyle bir şey var. Kullanın bunu. Özel bir key. Bunu şey deriz ya, bize kullanın demediler. Ama orada diyorlar, oradaki dedikleri şeyi alıp kullanmalıyız. Bize kullanın orada diyorlar. Oraya gitmeliyiz. Benim güncel kalmak için yaptığım şeyler bunlar dostlar. Siz daha üzerine ekleyebilirsiniz. Bir tane daha eklenebilir. Son zamanlarda daha sık yaptığım bir şey. Kod okumak çok önemli. Son zamanlarda daha da önemli gelmeye başladı. Çünkü birçok insanın nasıl kod yazdığını öğrenmek bizim için çok yararlı. Onların bakış açısını anlamak açısından yararlı. Başka mimarileri tanımak açısından yararlı. Kod okumak insanı güncel tutuyor. Biraz da gaza gelirsek, contributor olursak var ya, tadından yenmez, inanın bana.
Çiçek gibi olur diyorum o zaman. Peki hocam, Bir programlama dili üzerine nasıl uzmanlaşabilirim?
Bir önceki sorudakinin hepsini alacağız. Bir yapacağız onları. Onlar tamam, onlar cepte. Üzerine eklemeye çalışacağım şimdi. C++ özelinde konuşursak, benim uzmanlaşmaya çalıştığım dil bu. O yüzden bu C++ üzerinden örnek veriyorum. Makaleler çok önemli. Çünkü C++ dünyasında hafızayı yönetmek büyük bir ustalık istiyor. Bu ustalık seviyesine erişmek için de çok fazla makale okumak gerekiyor. Bu makalelerin kaynağı da Bjarne Stroustrup, Scott Meyers, onun dışında Herb Sutter, Jason Turner. Bu dört ismi çok iyi takip ederek C++ konusunda olabildiğince güncel kalabiliyoruz ve orada uzmanlaşmaya yakınlaşabiliyoruz. Uzmanlaşmaya yakınlaşabiliyoruz diyorum çünkü C++ çok zor öğrenilen bir dil, zor gelişilen bir dil. Kendimize bir 10 sene vermemiz lazım arkadaşlar. Yani şey diye düşünme, bir senede C++ uzmanı olacağım. Yok, olmuyor ya, gerçekten çok <laughs> çok zor oluyor yani. O çok kolay olmuyor. O yüzden kendimize sabırla 10 senemizi diyeceğiz ki ben C++ öğreneceğim 10 sene. Tamam, 10 sene arkada biraz sessizce söyleyip devam edeceğiz yolumuza. Bir dil üzerine uzmanlaşmak istiyorsak açık kaynaktan bahsetmiştik, açık kaynak koddan. Daha detaylı konuşacak olursak, eğer biz o dilin en ince detaylı kullanım yollarını bilmek istiyorsak o dilde yazılmış muhteşem açık kaynaklar bulabiliriz. Bu açık kaynak kodları indirip hem kendi yazılımcı duygularımızı tatmin edeceğiz. İndireceğiz, kuracağız. Wow, adamlar yazmış, ben de kuruyorum. Bak çalıştırdım. 8 tane program kurduruyor arkadaşlar, böyle şey yapıyor. Contributor olmak için yapıp çalıştırınca contributor olmuş gibi hissediyorsunuz zaten. Ama size çok şey öğretiyor. Zor oluyor <laughs> ama öğretiyor. Ondan sonra contributor olmak için, katkıda bulunan insan olmak için bu açık kaynak kod projelerine çabalamaya başlıyorsunuz. Onların açtığı kartlar var. Issue kartları deniyor. O olay kartlarına bakıyorsunuz. Hangi sorunlar var bu motorda, bu projede. Sonra o sorunlardan birini çekiyorsunuz. Bakıyorsunuz bir de şansınız yaver gitti. Orada sorunu buluyorsunuz. Pull request'i bir atıyorsunuz. Artık gözleriniz böyle şey bakabilir uzaklara böyle. Muhteşem. O bir de pull request'inizin kabul edildiğini düşün ya, kafayı yiyeceğim. Şu an bile düşündüğümde muhteşem.
Of, çıldırdım, çıldırdım şu an.
Yani muhteşem. Contributor'ım ya ben. Böyle ortamlarda contributor'ım diyorum böyle. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok mutlu eder insanı. Amacımız bu olmalı dostlar. Bir dilde gelişmek istiyorsak kesinlikle cebimize bir de disiplini koymamız gerekiyor. Çünkü motivasyon bazen ölebiliyor. Bazen herkes çok mutlu olmayabiliyor. Hava kötü, işte arkadaşımla biraz tartıştım, iş yerinde kötü şeyler yaşadım. Benim bu akşam halim yok. Halin olacak. Neden? Çünkü disiplinin var. Çünkü sen 45 dakikanı ayırmak zorundasın. Bu senin için. Senin ailen için, senin dostların için, sana inanan insanlar için. Kesinlikle bu motivasyonu olmadığı günlerde disiplinini ön plana çıkarman gerekiyor. 45 dakika ruhun parça bulutla olsa da çalışacaksın. O 45 dakika projene bakman gerekiyor günlük. Bu disiplin bence en önemli kuramlardan biri.
Motivasyon meselesine gelirsek o da çok önemli. Kimseden sizin motivasyonunuzu artırmasını beklemeden kendi içinizdeki ateşi yakmanız gerekiyor dostlar. Hep beraber o ateşi yakmamız gerekiyor. İnanmamız gerekiyor kendimize. Çünkü inandıkça daha da güzelleşiyor. Böyle buğday buğday ilerliyorsunuz. Bir arpa boyu ilerleye ilerleye bir bakıyorsunuz ki aa bir şeyler oluyor. Ben bir şeyleri biliyorum falan diyorsunuz. Böyle o bilginin verdiği mutluluğu hissetmeye başlıyorsun. Asıl güzel olan öğrenmediklerinize gözünüz açılıyor. Aa ben neler bilmiyorum ya, muhteşem, bak öğrenecek neler var demeye başlıyorsunuz. Yani bu da motivasyonunuzu artırmak için güzel bir sebep olabiliyor. Bir dilde de uzmanlaşmanın adımlarını böyle özetleyebiliriz. Biraz zaman tanımak gerekiyor kendimize. Daha fazla çalışmak gerekiyor. Daha fazla emek harcamak gerekiyor. İşin çok sancılı tarafları bunlar ama bunlar olmadan da o dilde maalesef uzmanlaşılamıyor. O dil kullanılmadıkça kaybolmaya başlıyor.
Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır.
Neydi? Pusattı değil mi? <laughs> Öyleydi galiba.
<laughs>
Güzel özetledin. <laughs> Gerçekten etkilemiş mi acaba Pusat beni? Çocukluğuma dönüyorum ben. <laughs>
Bir çocukluğuna dönelim. Şu an Ekrem abinin odasındayız ve sana matematik sorusunu sordu. <laughs> Geriye doğru gidiyoruz. Acaba o akşam Pusat'ı mı izledin? <laughs>
Pusat'ın bir başlangıcı vardı ya, böyle şey mekik çekiyordu. Ayaklarını pencere arasına sokmuş, böyle o görüntü var kafamda. <laughs> Başka bir şey hatırlamıyorum.
Evet, Pusat da bizim burada çekiliyordu biliyor musun? Kartal'da bir namlı er var. Hemen burada İstanbul'da çok yakın, böyle 10 kilometre mesafede bana. <laughs> Peki Halil, bir proje geliştirirken bizi hızlandıracak araçları, frameworkleri ya da eklentileri nasıl seçebiliriz diye bir soru gelmiş.
Burada framework'ü nasıl seçme konusuna çok eğilmek gerekiyor. Ben framework'ü seçerken komünitesine bakıyorum. Bu benim kendi yöntemim. Çünkü komünite demek soru sorabileceğiniz insan demek. Ve soruların ne kadar yanıt bulduğu demek. Eğer bir framework'ü seçerken yeni kullanmaya başlanmış framework seçiyorsak projemizde bir risk alıyoruz demektir. Çünkü framework'ün geliştirilmesi durdurulabilir. Bu da bizim projemize kötü bir etki yapar. Çünkü framework demek üçüncü parti demek. Bizim dışarıdan projemize entegre olan şey demek. Geliştirilmeyi bırakılması bizim zararımıza olacaktır. O yüzden komünitesi oturmuş, kullanılma alanları belirli, fazlaca insan tarafından kullanılan frameworkleri seçmeliyiz diye düşünüyorum. Peki bu framework'ü nereden bulacağız? Örneğin Unity kullanıyoruz. Unity'nin içine birçok plugin yazılıyor, birçok framework yazılıyor. Bunları Unity'nin kendi bloğundan bulabiliriz. Orayı takip ederek ya da Reddit gibi ortamlarda Unity ile ilgili kanalları takip ederek bu frameworklere ulaşabiliriz. Bu soruya vereceğim cevap bu olur.
Diğer bir sorumuz ise Halil, bir proje yapmaya başladığımızda hangi yolları izlemeliyiz, neyi göz önünde bulundurmalıyız diye bir sorumuz var.
Bu soruyu çok sevdim. Önce onu belirtmek istiyorum. Çünkü bizim asıl Eksik olan yanımız temelleri bilme konusunda. Ülkemizdeki gelişmeye başlayan taraf da bu. Eksik olan taraf da bu. Neyse ki eksikliğimizi biliyoruz ve geliştiriyoruz. Temelleri bilmiyoruz. Burada projeye başlarken nasıl bir dünya karşımızda olacak? Öncelikle şöyle bir döngüden bahsedeceğim. İsterleri topla, mimari yap, geliştir, testini yap, sonra bir daha dön. İsterleri bir daha topla, sonra mimarisini yap, sonra geliştir, sonra da test et. Bunu onlarca, yirmilerce defa yapacağız proje boyunca. Bu gözümüzün önünde bir olmalı. Burada odaklanmak istediğim yer şurası. İsterleri toplama bölümü. İsterleri toplamak çok basit kaçan bir bölüm. İsterleri kazmalıyız arkadaşlar. Yani onları düşünmeye daha çok sevk etmeliyiz. Onlardan daha temiz bilgi almalıyız. Çünkü henüz ortada olmayan bir projenin isterleri çok yüzeyseldir. Tek düze kelimelerdir. Ve onu size verirler. Siz onu öyle kabul ederseniz, soru sorup daha da detaylandırmazsanız şey sorunu yaşayacağız hep beraber. Yazacağız da bunu burada ne demek istemiş acaba diye böyle bir düşüneceğiz. Ekip olarak bir bohem bir hava oluşacak. Bol toplantı yapacağız. Bizim motivasyonumuz düşecek. Biz bunları isterleri toplamış mıydık ya? Kaç tane toplantı yaptık falan diyeceğiz. O yüzden öncelikle isterleri kazmamız gerekiyor. İsterleri ne kadar iyi kazarsak mimarimizi o kadar güzel yaparız. Mimarimiz ne kadar güzel olursa geliştirme ortamımız o kadar güzel olur. Geliştirme ortamımız o kadar güzel olursa da testimiz sıkıntısız olur ve başarılı oluruz. Masal gibi geliyor değil mi kulağa? Gerçek dünyada uygulaması çok zor çünkü masal gibi olması normal. Masal gibi geliyor biliyorum ama ideal dünya bu dostlar. Amacımız bu olmalı. Yani bunun motivasyonuyla yaşarsak, bu döngüyü sağlıklı bir şekilde sağlarsak büyük ihtimal bizden sonra gelen developerlar, geliştiriciler bizim hakkımızda güzel şeyler söyleyecekler. Ama biz kötü yazarsak da o şirketi terk edersek vay halimize, gerçekten kötü şeyler söylerler. Söylenir. <laughs> Developerlar o kadar Pollyanna değiller aslında, bildiğiniz kötü şeyler söylüyorlar. Çünkü adam öyle bir proje bırakıyor, kod bırakıyor ki Allah diyorsun ya bu nedir arkadaş, yandım. Onu dedirtmememiz gerekiyor. İşte bu da bizi şu kapıya çıkarıyor. Kalite. İyi yazılımcı iyi kod yazar. Peki yazılım ne? Yazılım karmaşayı yönetme sanatı. Beni hep etkileyen bir tabir. <laughs> Peki karmaşayı yönettiğimizde ortaya ne çıkıyor dostlar? Muhteşem bir basitlik çıkıyor. Arkadan böyle su şırıltıları falan böyle muhteşem. Benim de basitlik anlayışım buymuş gerçi, o kadar da. <laughs>
Halil Hoca ile felsefeye giriş 101.
Yazılımın felsefesi gayet bence güzel. <laughs> Yani ortaya bir basitlik çıktığında da şöyle bir durumla karşılaşıyorsunuz. Yanınıza yeni bir developer geliyor. Ekibinize yeni katılan. Kodunuzu açıyorsunuz. Diyorsunuz ki bak bizim UI'ımız akışı buradan başlıyor. Buraya dallanıyor. Buradan şöyle haberleşiyor. Şu event atıyor şuraya. Şu komponentle de şöyle haberleşiyor diyorsunuz. Bir hafta geçiyor. Yeni gelen arkadaş sizden daha iyi UI yapmaya başlıyor. O zaman çok böyle mutlu hissediyorsunuz. Çünkü yaptığınız sistem yeni gelen biri tarafından özümsenmiş. Bir de sizden daha iyi yapıyor. Amaç bu olmalı dostlar. Biz projeyi geliştirirken aklımızda hep bunlar bulunması gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Neye dikkat etmemiz gerekiyor demiştik ya. Aklımızda hep bunlar olması gerekiyor. Temiz kod yazmamız gerekiyor. Projenin iyi gitmesi için temiz kod yazmak çok önemli. Robert Cecil Martin'in Clean Code diye bir kitabı var. Okuduğumda benim dünyamı çok fazlasıyla değiştirdi. Alışkanlıklarımı çok değiştirdi. Bence sizler de okuyun. Çok da temiz bir İngilizceyle yazılmış. Basit, sade bir İngilizceyle. Eminim zorlanmayacaksınızdır. Bu yüzden kod kalitesi olarak size büyük anlamda şeyler katacağını düşünüyorum. Naçizane tavsiyem okumanızdır.